Alçaktan yükseğe gitme olayı. Annem. Evet. Box. İlk defa görüyorum bu konsepti bir box.
İyi.
Hop. Selam millet. Alphan Ecevit.
Sara Ecevit.
Metin Ecevit. Tahmin edemediyseniz annemle babam. Neredeyiz? Fethiye Skate Park'ı görmeye geldik.
Alpan şu çok
Bu çok güzel. Çocuklar burada birdir bir oynuyorlar.
birdir bir oynuyorlar.
Gördüğünüz gibi korona yüzünden her yer kapalı ama park çok güzel. Burası tam devlet hastanesinin ve Büyük Migros'un karşısında yanında Burger King var. Park tam şurada. Rampaları görüyoruz. Tahmin ettiğimden daha büyük bir park olacak. Sanırım Funbox ve Quarter var. Bisiklet yolumuz. Çok güzel bir park yapmışlar bence.
Bayıldım.
Burayı annem bayılmış. Burayı zaten Google Earth'te buldum. Direkt gayet gözüküyordu skate park. Bayağı büyük bir skate park. Bakalım skate parkın içinde neler olacak. Bitmeyen bir park yapmışlar. İyi para harcamışlar. Koronavirüs nedeniyle bu alanda spor aletlerini ve oyun gruplarını kullanmaya kapalıdır. Vay be. Oldu geldi, olayın geldiği hale bak ya. Hiçbir şey yapamıyoruz. Ve geldik. Oha. Vay. Bisikletleri kilitlemek için yer var. Oldukça güzel bir hareket olmuş. Değil mi? Bunlar bisiklet kilitlemek için. Cino Skate Park. Allah razı olsun. Ha. Bütün Türkiye'ye skate park yaptılar. Evet, yakında bu arada neresi açılıyor? Kalamış Skate Park'ı yenilediler. Mad Park ve Cino Skate Park ikisi birlikte. Kurallar. Küçük quarter. Fun box. Vay, bu box çok güzel. Basamaktan atlamak için fena değil. Ama hızlanma yeri yok. Orada yandan giriyorsun. Bunlar dik, yüksek. Ve bu. Alçaktan yükseğe gitme olayı. Annem. Evet. Box. İlk defa görüyorum bu konsepti bir box.
İyi.
Evet. Fun box. Normal box. Grind rail. Orada daha ufak bir box var. Ondan da ilk defa görüyorum. Burada yeni oyuncaklardan var. Spine. Spine'ın arasında bu boşluk normalde oluyor muydu olmuyor muydu emin değilim. Sanki Mia'da bunlar birbirine yapışıktı. Ona bir araştıracağım, bakacağım. Bu. Ama yanılıyor olabilirim. Onun fotoğrafını göstereceğim. Quarter pipe.
Cino Skate Park yapmış.
Yine biliyorum canım, 50 tane 60 tane yaptılar Türkiye'ye.
Tabii.
Ama aslında yok, bu çok orijinal bir mini pipe olmuş. Mini kaymayı çok bilmeyen bir adam olarak söylüyorum. Güzel oldu. Burası. Şey gayet iyi.
Kaymayı çok bilmeyen mi?
Ben rampa kaymadığım için sevmiyorum. Rampaları çok iyi bilmiyorum. Ama enteresan bir sistem olmuş. Aynen. Mini gördüğüm Türkiye'deki en büyük mini herhalde. Spine'le birlikte. Çok yüksek. Vay be. Bu mini başarılı bir mini olduğunu düşünüyorum. Aynen, bu mini güzel bir mini olmuş. Burada çöpler atmak için yer. Quarter pipe, fun, spine ve fun box. Şimdi oldukça hızlanmak için yeri var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu saçmalığı yapmayın. Yapmayın şu saçmalığı. Güzel oturmak için de yer yapmışlar. Ve aşağı tarafta deniz. Fethiye'nin denizi.
Çekirdek yasaktır. Asıl bunu çek.
Ne?
Çekirdek çubuğu.
Yok, oraya da yapıştırmışlar. Evet, çok güzel.
O çok güzel.
Eskişehir'de çekirdek yiyen eşek var. Evet, skate parkın kuralları.
Eskişehir'de yasaklamışlar değil mi çekirdek yemeyi?
Ama gayet güzel yapmışlar rampaları. Bu normal klasik. Buradan aşağı atlamak için. Bunu da seviyorum ben. Bundan atlamak keyifli oluyor. Basamaklar da kaykaycıların. Ki aslında burada demir olması bile daha olmaması daha keyifli. Güzel. Güzel park yapmışlar. Elinize sağlık Cino. Vallahi bu parkın İstanbul'da olmasını isterdim. Boxlar da çok güzel olmuş. Quarter'da. Kayan da çok insan yok anladığım kadarıyla. Durum çok temiz. Evet. Ben Alphan Ecevit. Bu Fethiye Skate Park'tı. Herhalde 20. mi 15. mi skate park mı ne oldu çektiğim. Böylece Türkiye'deki bütün skate parkları görmüş oluyorsunuz hepiniz. Evet, siz Fethiye'de oturuyor musunuz? Bu parkı seviyor musunuz? Aşağı yorumlara yazın. Siz beğendiniz mi parkı? Düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Ben Alphan Ecevit. Yanımda Metin Ecevit. Sağ olsunlar kendileri beni buraya getirdiler. Annem heyecanla etrafı geziyor. Annem ağaçları çok sevdiği için. Burada sincaplar koymuşlar. Trambolin koymuşlar. Böyle garip bir anlamsız bir şey koymuşlar. Oraya çıkıp bu yuvarlak böyle yıkıp iniyorsun. Şuna bir bakalım bakalım bu ne amaçla yapılmış, bir böyle gidiyor mu yukarı? Aynen, bu böyle yukarı gidiyor, aşağı iniyor.
Gidiyor, aşağı iniyor işte. Su değirmeni koymuşlar.
Denize doğru bağlanıyor. Gördüğünüz gibi değirmenler orada var.
Papirüsler bak.
Burada var. Neler var?
Papirüs.
Papirüs arkadaşlar, öğrenin. Bu bitkiler papirüs.
Papirüs. Eski Mısırların kağıt yaptığı bitki.
Eski Mısırların kağıt yaptığı bitki. Bakın bunlar önemli bilgiler.
Tabii.
Sen park hakkındaki düşüncen?
Çok beğendim. Çok güzel olmuş her şey.
Skate parkı beğendin mi?
Onu da beğendim ama mahsurlarını ben görmüyorum tabii. Bir bilen söyler.
Yok yok, güzel güzel. Skate park gayet güzel. Metin Bey, siz ne diyorsunuz?
Temiz, güzel.
Çok güzel, çok temiz, iyi işçilik.
Park güzel olmuş.
Evet, güzel olmuş.
Teşekkürler Fethiye Belediyesi.
Teşekkürler Fethiye Belediyesi.
Dezenfektelerimiz oluyorlar.
Dezenfektan vereyim.
Ben sürmedim. Ben hiçbir yere sürmedim elimi.
Buradan çıkabiliriz herhalde.
Hı.
Maske yok fakat kimse yok. Onun için maske yok.
Ona hiç kimse sağ olsun bu kadar zamandır takılmadı da. <laughs>